Oo, çok güzel görünüyor. Elinize sağlık. Ben nasıl olmuşum?
Vallahi fıstık gibi. Maşallahınız var.
Teşekkürler.
Fatoş'un dediği gibi fıstık gibi olmuşsun.
Abla, sakin ol. Çok güzelsin. Her şey çok güzel olacak.
Güzel olacak mı gerçekten?
Olacak.
Mina ile Selçuk ortalarda yok.
Onların seçimi o da. Ne yapalım? Bak.
Ha? Hoş geldiniz çocuklar. İşte şimdi tam olduk.
Bu değerli günde bizi yalnız bırakmadığınız için teşekkür ederiz.
Annemin de dediği gibi ne olursa olsun bir arada olacağız.
Geldiler. Ben açıyorum. Ben açıyorum, ben açıyorum. Hoş geldiniz. Aman efendim, buyurun, buyurun.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Buyurun. Buyurun. Oh, maşallah Mahmut, maşallah.
Seher ablamın başına gelenleri duyduk. Çok üzüldük Ziya abi.
Sağ olun, var olun. Fatoş, Zöhre, misafirlerin elindekileri alın lütfen.
Tekrar geçmiş olsun.
Üzerindeki çok yakışmış Handancığım, çok güzel.
Anneciğim, Hayriye, Hayriye.
Ay kusura bakma, benim isim hafızam biraz şey.
Heyecandan, heyecan.
Evet. <laughs> Buyurun, buyurun.
Buyurun. Buyurun içeri.
Buyurun, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun. Hoş geldiniz.
Heyecandan kalbim duracak mı? Çok heyecanlıyım.
Gel, gel bir şey. Kızım, eline sağlık güzel kızım.
Eline sağlık. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Sağ olun hayatım.
Eline sağlık.
Tuzlu mu acep Mahmut?
Mahmut, bir şey mi oldu? Beğenmedin mi?
Olur mu öyle şey Mehmet'im? <laughs> Beste'nin yaptığı kahveyi nasıl beğenmem? İçtiğim en iyi kahve.
Biz hiç uzatmadan sebebi ziyaretimize gelelim.
<laughs> Bir garip oldum şimdi. Aynısını yaşamıştık ya.
Hayır hayır, onunla alakası yok asla.
Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızımız Beste'yi kardeşimiz Mahmut'a istiyoruz.
Valla ben ne diyeyim bilemiyorum. Ben yani aslında biz Beste'yle uzun zaman sonra kavuştuk. Ve burada annesi onu bilen, tanıyan, doğuran, hastalığında başında nöbet tutan, neyi sevip neyi sevmediğini bilen annesi varken bana söz düşmez.
Hayır hayır, gayet iyi gidiyorsun, devam.
Öyle mi? İyi peki o zaman. Mahmut, oğlum, ömür boyu benim kızımı mutlu edeceğine söz veriyor musun?
Tek amacım o.
Beste, kızım, Mahmut'la bir yol almaya var mısın?
Varım.
E o zaman verdik gitti.
E biz de aldık gitti.
Oğlum. Oğlum. Ya oğlum, estağfurullah.
Tebrikler.
Sağ olasın Mehmet.
Beste.
Mahmut. Rabbim sizi bir yastıkta kocatsın. Sağlıklı, mutlu, huzurlu ve yalansız bir hayat diliyorum size. Hadi bakalım, hayırlı olsun. Kızım.
Anneciğim.
Kızımı üzme ha.
Tamam Ziya abi.
Hı. İyi misin?